TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün sizlerle ilkbahar besinlerini konuşalım istiyorum. Sıcaklığın ve nem oranının artmaya başladığı bahar mevsiminde metabolizmamız da bu durumdan etkilenebiliyor. Bu süreçte hormon düzeninde değişimler ortaya çıkabiliyor. Ayrıca vücudumuzdaki biyokimyasal süreçlerin gerçekleşmesi için gerekli vitamin ve minerallerin yetersiz olması vücudumuzun bahara geçişini olumsuz etkileyebiliyor. Bu nedenle her mevsim olduğu gibi bahar aylarında da mevsim sebzelerini ve meyvelerini tüketmek son derece önemli. Mevsiminde yetişen meyve ve sebzelerin besleyici değeri ve antioksidan etkisi daha yüksek. Ayrıca mevsiminde beslenme doğa için de daha faydalı. Çünkü karbon ayak izi daha düşük. Peki bahar besinleri neler? Gelin beraber inceleyelim. Çilekle başlayalım. İçindeki C vitamini miktarı son derece yüksek olan bir meyve olan çilek lif yönünden de zengin. Bir fincan dilimlenmiş çilek bir günlük C vitamini ihtiyacımızdan fazlasını karşılayabiliyor. Ayrıca çilek kemik gelişimi için önemli olan manganez mineralini de içeriyor. Çilek ve diğer tüm orman meyveleri antioksidanlar açısından çok zengin. Araştırmalar kırmızı meyveler açısından zengin beslenmenin ciltte kanser ve kırışıklıklara neden olabilecek serbest radikallerin olumsuz etkisini azalttığını gösteriyor. Çileği sade olarak meyve salatasında, yeşil salatada, yulafla, yoğurtla veya sütle karıştırarak tüketebilirsiniz. Dilimlediğiniz çilekleri suyunuza ya da sodanıza ekleyerek soğuk içeceklerinizi renklendirebilirsiniz. Bir diğer meyvemiz kayısı. Potasyum, A ve C vitamini açısından zengin bir meyve olan kayısı aynı zamanda iyi bir lif kaynağı. Bu nedenle kabızlık sorununun çözümünde olumlu etkisi var. Uzun süre tok kalmak için kayısıyı kuru yemişlerle ya da tarçınla birlikte yoğurdun içine ekleyerek atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzelerle devam edelim. Roka, tere, nane, maydanoz, reyhan gibi taze yeşillikler iyi birer antioksidan kaynağı. Lif oranları yüksek olan bu sebzeler bağırsak hareketlerini arttırıyor. Yeşil yapraklı sebzelerin içerdikleri C vitamini miktarı yüksek olduğundan bağışıklık sistemini de destekliyor.
Potasyum ve folik asit açısından zengin olan yeşil yapraklı sebzeler yorgunluğu önleyip ilkbahar mevsimini daha enerjik geçirmenize yardımcı olabilir. Sofranızda her öğünde yeşil yapraklı sebzelere yer verebilirsiniz. Bir diğer bahar besinimiz enginar. İyi bir protein ve lif kaynağı olan enginar uzun süre tok kalmamıza yardımcı oluyor. Enginar karaciğeri korumaya yardımcı olan değerli bir sebze. Bir adet enginar yaklaşık yedi gram lif içeriyor. İçindeki sinarin maddesi kandaki kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcı oluyor. Enginarı salata ve makarnalara ekleyebilir, zeytinyağı ile pişirip tüketebilirsiniz. Kuşkonmaz. Posa açısından son derece zengin bir sebze olan kuşkonmazın enerji değeri çok düşük. Uzun süre tokluk sağlayan bir besin olan kuşkonmaz, demir, folik asit ve kemik sağlığı için önemli olan K vitamini içeriyor. Bir ilkbahar sebzesi olan kuşkonmaz, bağışıklığı güçlendirici etkisi olan A ve C vitaminleri açısından zengin ve kanserle savaşan çok güçlü fitokimyasallar içeriyor. Kuşkonmazı biraz zeytinyağı, tuz ve karabiberle soteleyerek tüketebilirsiniz. Bir diğer bahar meyvemiz erik. Lif açısından hayli zengin bir meyve olan erik, iştahın kontrol edilmesine yardımcı oluyor. Erik aynı zamanda göz damarlarını besleyen ve sarı nokta hastalığını önlemeye yardım eden antioksidanlar olan neoklorojenik ve klorojenik asit içeriyor. Bir diğer sebzemiz ıspanak. Ispanak, göz ve kemik sağlığı için gerekli olan A ve K vitaminleri için önemli bir kaynak. Ayrıca içerdiği yüksek miktarda folik asit ve demir ise belirli anemi yani kansızlık türlerini önlemeye yardımcı oluyor. İçerdiği magnezyum ve potasyum kas gelişimi ve büyümesi için önemli. C vitamini ise bağışıklık sistemini destekliyor. Ispanak ayrıca kandaki şeker oranını düşüren bir antioksidan olan lipoik asit açısından zengin bir sebze. Ispanak ve diğer koyu yeşil yapraklı sebzeleri haftada iki üç kez beslenme düzeninize ekleyebilirsiniz. Eğer ıspanağı sade olarak yemekten hoşlanmıyorsanız püre haline getirerek soslara, çorbalara veya köftelere ekleyebilirsiniz. Bamya ile devam edelim. Bamya protein ve posa açısından zengin bir besin. Kolesterol içermeyen bamya en doyurucu sebzelerden biri. Çünkü bamyanın içindeki yapışkan sıvı midenizde jelimsi bir tabakaya dönüşerek tok hissetmenize yardımcı oluyor. Semizotu, semizotu ise omega üç yağ asitleri açısından zengin sebzelerden biri. Semizotu diğer sebze ve meyvelere kıyasla kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatan melatonin açısından on yirmi kat daha zengin.
Semizotunu tek başına tüketebilir ya da diğer yeşilliklerle beraber salatasını yapabilirsiniz. Ve son besinimiz pancar. Folik asit ve potasyum açısından zengin bir besin olan pancar aynı zamanda iyi bir lif kaynağı. Pancar yaprakları da A ve K vitaminleri, potasyum, magnezyum ve kalsiyum açısından zengin. Pancarı fırınlayabilir, humus yapabilir, çorba, salata veya soslara ekleyerek tüketebilirsiniz. Evet, bugün ilkbahar besinlerini konuştuk. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli Yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.